Uzaktan kumanda kontrollü RGB led devremiz için öncelikle Arduino'muza kumanda sensörü için gerekli olan kütüphaneye yüklüyoruz. Kumanda butonlarının hex kodu karşılıklarını bulmak için Arduino'muzda File, Example, Remote ve Remote Dump klasöründeki kodumuzu açıyoruz. Kullanmak istediğimiz butonlara basıp hex kodlarını serial monitörden alıyoruz. Aldığımız hex kodlarını devremizde kullanacağımız butonlara tanımlıyoruz. Kodlarımızı tanımladıktan sonra artık Arduino'ya yükleyip serial monitörden kontrol edip kumanda ile RGB ledimizi yakıp söndürebiliriz.